Bu taraf.
Bu taraf, bu taraf, orta.
Bu kamera kapalı yarım saattir.
Bu da mı?
Evet.
Abi yapma. Saçmalama. Arkadaşım maskeleri çıkarttık. Çünkü senin için, tüm konuklarım için önlemimi aldım.
Ay. Şahanesin ya.
Vallahi çok teşekkür ederim geldiğin için Melis.
Ne demek? Ben teşekkür ederim Ezgi, beni davet ettiğin için.
Çok mutluyum ya.
Ee, çok güzel konukların oldu, gördüm. Bu mükemmel. Yani benim de bu isimlerin arasında yer almam, senin hayatında yer almam çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim ya. Estağfurullah.
Beni çok onurlandıran bir şey ve beni çok mutlu eden bir şey.
Ay estağfurullah. Ya arkadaşlar bizim Melis'le tanışıklığımız çok ilginç bir, bir güne denk geldi aslında.
Hem de ne ilginç bir şeye düştü.
Evinin kapılarını bir dergiye açtı çekimiydi tam.
Evet.
Ve o gün Melis'le ilk defa tanışıyoruz. Ben ama işin talihsiz tarafı o gün o kadar kötüydüm ki aslında o dönemin bütünü, sonra Melis'le konuştuğumuzda o da bunlara hakim. Psikolojik olarak böyle bir berbat bir dönemime denk geldi. Bir an önce çekim bitsin ve ben e, terapistime gideyim günüydü benim için.
Ay evet ya.
E, hatta
Ama bak bütün bunlara rağmen hiç unutmuyorum. Gittin bize kahve aldın çıkıp.
ay deli misin ya? En sevdiğim şeyler ya.
Ee, gittin bize kurabiye aldın ikram etmek için. Bak o, yani e, her bunu herkes yapmayabilir ve herkes karşı tarafın düşünceli olmasını bekleyebilir ama e, çok şey değişik bir gündü ve seninle o gün tanıştım.
Estağfurullah ya.
Yani inanılmaz bir şey ya.
Ve içimden diyorum ki Melis, ay diyorum çok ayıp oluyor ya. Yani varım ama yokum o, o anda. Fiziken oradayım ama asla kafam orada değil.
Ama ruhen başka <laughs> bambaşka bir dünyada.
Ama mesela çok ilginç, çekimler de o kadar güzel olmuştu ki.
Çok
Arkadaşlar sonra ben gittim. O günün sonu benim için çok gözyaşıyla bitti. İlginç olan bir şey vardı, ısındı birazcık.
ısındı.
Kapandıysa da şu anda artık bundan ve bundan <laughs> devam edeceğiz.
Aynen.
Ee, çok ilginç bir şey vardı Melis. Ee, şey, e, ben o gün gece aynaya baktığımda şöyle oldum. Oha, makyajım hala ne kadar güzel. <laughs> Ve sonra bizim I D kızlara şunu dediğimi hatırlıyorum. Ya ne olur Melis gelebilir mi? Melis yapsa olur mu? Bizim aslında tanışıklığımız öyle başladı.
Evet, gerçekten öyle başladı. Sonra zaten çok çalıştık.
Evet, neredeyse hani her işte ya da denk getiremediysek programdan iki işte bir, bir öncekinin telafisini edip abi buna da ben geliyorum organize ettim şeklinde bayağı çok keyifliydi.
Yani hep çalıştık. Neredeyse birçok işte. Aynen. Evet, hep çalıştık. Aynen. Evet.
Sen nasıl başladın? Ben aslında biraz biliyorum da kadınlara da ya da daha doğrusu kadınlara değil, özür dilerim, insanlara da ilham vermesini istiyorum bunun.
Ezgi, ben nasıl başladım? Ben e, Marmara'da Üniversitesi mezunuyum.
Evet. Ne, iktisat, işletme?
Ee, evet, iktisat okudum.
Hah, evet.
Ee, sonra iki sene bankada çalıştım. Bir sene çalıştım, iki değil pardon. Sonra bir kozmetik firmasının açıldığını duydum Türkiye'de. Hem de e, bir gazetenin insan kaynakları ekinden. Sonra dedim ki Allah Allah, bu bir kozmetik firması açılıyormuş ya, ben çok sıkıldım artık bu işten, ne olur.
Ama sen o zamana kadar mesela makyajla nasılsın?
Benim annemin salonu var, güzellik salonu, dedem, teyzem hepimiz öyleyiz ama sonuçta oradakiyle benim yaptığım şey arasında dünyalar kadar fark var şu an.
Ha, evet doğru ya. Tabii ki, tabii ki.
Aynen. Hani eee, sadece bir kozmetik firmasına girdim ve dedim ki eee, evet ben bu işi yapmak istiyorum. Eee, üniversiteden çık mezun olduktan sonra bankaya girdim. Bankadan çıktım ve sonra direkt kozmetik işine girdim.
İnanamıyorum. Sektörü bayağı değiştirdin.
Sektörü değiştirdi ama bunu da tabii e, bana hep soruyorlar sosyal medyadan. Melis Hanım nasıl bunu yaptık? Ben de yapmak istiyorum. İlk sorduğum şey şu arkadaşlar. Hayatınızı kendiniz mi karşılıyorsunuz? Bir. Yoksa sizin hayatınızı karşılayan biri var mı? Benim annemle babam karşılıyordu hayatımı.
Ha, anladım, anladım.
Yani kira ödemek zorunda olsaydım ben bu işi tercih etmeyebilirdim.
Anladım. Evet, haklısın. Doğru.
Çünkü e, insan nasıl e, değiştirir ki düzenini?
Evet, evet.
Yani imkanı yok.
Doğru, doğru. Şundan dolayı söylüyorsun değil mi? Ya kendi hayatını idame ettiremezse ya da o konuda yeterince yeteneğinin olmadığını da fark edebilir bir noktada. Öyle değil mi?
Tabii ki, çünkü elbette şimdi herkes ben arkadaşlarıma çok güzel makyaj yapıyorum diye herkes makyöz ya da make-up artist olamayabilir.
Doğru. Evet.
Bu işin içerisinde bir sürü değişken var. Sete, sete gitmek, set ortamı bilmek, set adabı bilmek çok önemli.
Doğru.
Ee, insanların yanında nasıl davranacağını bilmek. Ben birçok insanla çalışıyorum, ünlü.
Ha ha.
Yani gerçekten Türkiye'de tanınmış. Ee, hayatları hakkında birçoğunun birçok bilgiye sahibim.
Tabii.
Ama mesela bu konuyu kimse bilmez. Ben bunu kimseyle paylaşmam. Ee, yanımda yaşadığı şey mesela bir tartışma olabilir. Çünkü ben gerçekten insanlara çok yakın çalışıyorum.
Çok haklısın.
Çok özel alanlarına girerek çalışıyorum.
Çok şeye şahit oluyorsun.
Çok şeye şahit oluyorum ve bunları oradan çıktığım an, hatta yaşandığı an belki unutuyorum. Birazcık bu olgunluğa belki varmak gerekiyor bu işleri yapabilmek için. En azından çok tanınan insanlarla çalışıyor.
Mesela sırf bundan dolayı da heves eden çok insan oluyor değil mi? Aynı şeyi ben de yaşıyorum. Kesinlikle çok haklısın. Yani bir anda olacak zannediliyor mesela.
Çok zor bir şey bu.
İyi eyeliner çekildiğinde bu iş olmuyor aslında.
Aynen.
İşin orası bence önemli.
Evet. Hiç eyeliner aslında bazen ikinci, üçüncü planda kalıyor. İnsanlar işte böyle bir şey yapıyor, hevesleniyor haklı olarak.
Evet.
Ama dediğim gibi bu işin çok fazla handikapı var. Çok zor bir iş.
Muhakkak.
Dediğim gibi çok güzel bir iş. Çok şükür ki böyle bir işim var. Hani mutluyum.
Evet. Ya dünyanın en önemli şeyi, ben hep söylüyorum arkadaşlar, ne olursunuz bir iş yaparken onu sevmeye çalışın.
Evet.
Çünkü sevdiğinizde bir kere kazandığın paranın bereketi bile değişiyor.
Aynen öyle.
Ve o zaman evine mutlu dönüyorsun ya. Yani zul gelmiyor. Ayakların geri geri gittiğinde o işten ne kadar verim ara-, alabilirsin ki?
Zaten para kazansan da bereketi olmuyor o paranın sanki.
Gerçekten öyle ya. Bizim şu anda birlikte çalıştığımız, e, hatta senin benden daha öncesinde başladığın Avon, e, Diyorlar ki mesela sosyal hayatımda gerçekten kullanıyor musun? Ve bunu kendi çe- kendi çevremdekiler söylüyor.
Gerçekten kullanıyorum. Tabii.
Ve e, en gurur duyduğum tarafı ne biliyor musun?
<laughs> Bana da soruyorlar.
İnsanların çok rahat alım gücüne hitap ediyor.
Evet.
Ya şu anda mesela kullandığım maskara favorim senin reklamında olduğun.
Ay, mükemmel bir maskara.
A, bayılıyorum ona. Ama e, yeni birkaç tane yolladılar. Onları da denedim. Çok hoşuma gitti.
Çok güzel.
Bu da böyle reklam gibi algılanıyor ama ikimiz de şu anda oradayız diye. Bunun av-, yani ha-, Avon'un bundan haberi yok.
Hiç hiç.
Bilginiz olsun.
Aynen bu söylediğimden yok ama çok hoşlarına gidecek.
İnanır mısınız bilmeyiz ama kesin çok mutlu olacaklar.
<laughs> Aynen.
Evet.
Yani insan e, birazcık ım, bencillikten uzaklaşması lazım. Bilgisini paylaşmaya başladığı noktada zaten bencil olmadığı noktada oluyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Şimdi ben sana kırmızı ruj nasıl güzel sürülür anlatırken bundan benim hiçbir çıkarım yok.
E, tabii ki.
Sadece bilgimi paylaşıyorum ve istiyorum.
Aksine paylaşıyorsun ve hani bunu daha çok yapabilecek insan olsun istiyorsun.
Yap Aynen öyle, aynen öyle. Ee, o yüzden de kimse de yanlış anlamasın. Hani e, işte atıyor bir şeyin reklamını yapıyor o bu falan. Böyle bir şey yok.
Ayrıca bir şey söyleyeceğim.
Çoğu zaman da ürün göstermiyorum Ezgi.
Bir şeylerin reklamını yapıyorsun diye de mesela şey oluyor mu?
Sırf bunu demesinler diye.
Ee, a, bunun da hep hayatı reklam mesela. Ya şu z-, hani siber zorbalık mı diyeceğim çünkü bence bu da onun bir parçası.
Evet. Aynen öyle. Tabii ki oluyor.
Hepimiz istediğimiz her şeyi yapmakta özgürüz aslında.
Ay herhalde olmaz.
Ve böyle o eleştiri durumları mesela bende de çünkü herkeste oluyor aslında.
Ah Ezgi.
Kimseye ay buna bir tane kötü şey yok. İyi o kadar çok ki çok şükür ve onlara gerçekten teşekkürler çünkü insanın motivasyonunu çok arttıran, çok güzel gelen bir şey.
Arttıran şeyler. Aynen, aynen.
Ama, e, bir tane kötü de şey gibi koca bir damacanaya bir damla, çok özür dilerim, çiş damlatılmış gibi yani.
Çiş damlan. Evet, aynen öyle.
E, insanın canı sıkılıyor. Mesela, e, insan büyüdükçe eleştiriler de artıyor.
Hı hı.
Eminim sen de yaşıyorsundur. Ne hissediyorsun mesela o konuda?
Ee, bazen çok sinirleniyorum. Bazen cevap da yazıyorum. Çünkü klavye delikanlısı, delikanlılığı diyoruz ya bu.
Çünkü bomboş bir yorum olduğu için sinirini atıyor, değil mi?
Bomboş bir yorum ve tamamen zaten beni sinirlendirmek için yazılmış bir yorum.
Evet, evet.
Ee, mesela diyor ki makyaj yapmışsınız atıyorum. Ee, ben de bu kadar çok sürsem ben de güzel olurum.
Ha.
Şimdi bu bir kere benim nasıl göründüğüme bir hakaret. Ya da o makyaj yaptığım kişiye kişinin fotoğrafını koymuşsan ve altına yazıyorsa ona hakaret.
Allah Allah.
Ee, makyaj yaptığım malzemenin markasına bir hakaret. Her yerden can acıtıcı.
Hak etmeye çalışan bir şey aslında yani.
Ya da işte atıyorum biz böyle e, son zamanlarda çok ekranı yukarı kaydırmalı bir sistemde bir şeyler tavsiye ediyoruz.
Pardon.
Satın aldığımız ürünleri, kullandığımız ürünleri vesaire.
Evet.
Bin bir türlü laf işitiyoruz.
Arkadaşlar pandemi süresince
E, ben hiç para kazanmadım. Haberin var mı Ezgi?
evet, işte onu diyecektim ben de.
<laughs> Pandemide. Aynen.
Sonuçta sosyal medyanın bir ayağı da bu, bunu hepimiz biliyoruz aslında.
Evet.
Ha, sevmeyen de orayı geçebiliyor. Öyle bir güzelliği de var, hatırlatmak isterim.
Tabii ya da beni takip etmeyebilir. Çok güzel e, takip etme butonu var.
Yo, senin mesela işte makyajını çok seviyordur. Orada arada onu yaptığında Böyle sadece bir parmak hareketiyle geçebiliyor.
Evet, bu kadar basit.
Çok basit yani.
Evet, bu kadar basit aslında.
Evet.
Ben zaten e, bana bunu yazanı, bana bunu yazdığı için üzülmüyorum. O yazacak kafaya nasıl ulaştı, nasıl mutsuzluklarla oraya geldi?
Evet ya.
Ben gerçekten esas buna üzülüyorum.
Aynen ben de öyle düşünüyorum.
Diyorum ki demek ki evde neler yaşıyor bu insan.
Evet abi, sosyal hayatında
Evi mutsuz, belki parası yok, belki sosyal hayatında mutsuz. E, ben de bir şeyler için çabalıyorum.
ve hepimiz onun yaşadığı şeyleri de yaşadık bu arada.
Belki evet ama belki ben de mutsuzum zaten.
Şu an gördüğünüz, evet yani bir de öyle bir şey var tabii ki.
Yani evet ben, ben de mutsuzum ama ben buna rağmen ba- bu gemiyi yürütmeye çalışıyorsam aslında e, çabalıyorum.
Evet, tutunuyorsun.
Bence onun da çabalaması ve tutunuyorum.
Bak çabalıyorum deyince şey de aklıma geldi. Mesela sen anne oldun, bir kere neredeyse doğurana kadar çalıştın.
Evet. Doğuma, doğumdan iki gün önceye kadar çalıştım Ezgi.
Değil mi?
Evet.
E, çünkü o karnın burnundaki dönemde bana da yaptın sonlarına doğru.
Yapmışımdır makyaj. Evet tabii ki.
Ve doğurdun, yine çok kısa zaman sonra bana makyaj yaptığını hatırlıyorum.
Ben e, on beş gün sonra işe başlamak zorunda kaldım. Bunu e, çok her yerde söylemiyorum. İlk defa burada söylüyor olabilirim. Sadece on beş gün evdeydim. Sonra bir gün işe gittim. üç dört saat çıktım, gene iki hafta evdeydim. Ama işe gittim. İşe gitmek zorundaydım.
E çünkü hayatını, evet.
Çünkü e, bu mesleğimi devam ettirmem gerekiyordu. E, hani nasıl ki mesela öğretmen olsanız ya da doktor olsanız ya da hemşire olsanız işe dönmek zorundasınız. E, ben de bunun gibi kendi sebeplerimden dolayı işe dönmek zorundaydım. Ve bu sebepten hani döndüm ama içeride işte atıyorum makyaj yapıyorum. Set başladığında on dakika izin alıp içeri gidip süt sağıyorum. Sağarken yaşadıklarımı sadece ben biliyorum.
Ya.
Yani çok zor bir şeydi. Ee, yeri geliyor çocuğunuzu iki sene bırakmıyorsunuz yalnız. Diyorsunuz ki iki sene anası, annesiyle büyümek zorunda.
Tabii.
Minimum iki sene ya da bir sene. Mesela benim için on beş gün. Hani bende bunu yarattığı psikolojik tahribata rağmen hayatımı devam ettirdim.
Evet.
Ee, Elis'le aramda hiçbir uzaklık olmadı. Çok şükür hiçbir şey yaşamadım.
Onu biz çok net hissediyoruz gördüğümüzde bu arada.
Evet, yani e, tabii ki yaşamadım ama bütün doktorlar, pedagoglar derken bana e, Melis Hanım işte e, minimum altı ay evde durmak durumundasınız çocuğunuzla bağ arası açısından vesaire ve ben o süreçte evde değildim.
Evet.
Ne kadar zor bir şey.
Çok zor bir şey. Evet.
Çok zor bir şey.
Ay Melis ya, ne güzel oldu muhabbet.
Evet Ezgi, çok.
Sana sarılmayı çok isterdim çünkü gerçekten burnumda tütüyor. Ama bayağı böyle önlemimizi, en azından maskelerimizi içeride takmayalım diye bu şekilde aldık. Ee, bir an önce,
Ama aramızdaki pleksi zaten yeteri kadar şu an bizi koruyor.
evet, yani evet en azından hani birebir şey halinde değiliz.
Evet. Değiliz.
Canım benim, çok teşekkür ederim Melis.
Ben teşekkür ediyorum Ezgi. Ay beni aldın, gezdirdin, geri getirdin.
Ayaklarına sağlık. Aa, tabii ki.
<laughs> Çok tatlısın.
Deli misin? Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum tatlışım.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de çok seviyoruz.
Bu taraf.
Bu taraf, bu taraf, orta.
Bu kamera kapalı yarım saattir.
Bu da mı?
Evet.
Abi yapma. Saçmalama.
Sadece seninki açık.
Ay Melis, keşke benim telefonu <laughs> koysa. Hiç fark etmedim.